Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM selam. Samsung Grand Prime G beş yüz otuz iki desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu size paylaşacağım. Cihaz açıkken kapatmamız gerekiyor. Açıkken format atılmıyor. Şöyle kapatıyoruz. Hard reset atacağız. Hard reset tuşlama yoluyla yapılıyor. Home tuşu, power tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyoruz. dokuza kadar sayın ve ellerinizi serbest bırakın. Evet, Samsung Galaxy Grand Prime G beş yüz otuz iki marka modelin desen kilidi var. Desen kilidi kırmak için hard reset atıyoruz. Sistem güncellemesi yükleniyor. Biraz beklemeniz gerekiyor. Evet, şimdi de komut yok yazısı var. Veya da bazen İngilizce'deyken no komut yazar. Evet, boru geçmek için home tuşu, ses artı tuşu bir iki kere basıyoruz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şu anda format ekranına geldi. Söylemiş olduğum gibi no komut ya da komut yok yazısı geldiği zaman home tuşu, ses artı tuşu iki üç kere basıp bırakıyorsunuz. Düzeliyor. Sonra ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuyla Yes'e getiriyoruz. Tekrar power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırdık. Şimdi de reboot sistemine basıyoruz. Yani yeniden, yeniden başlat diyoruz. Evet, Samsung Galaxy Grand Prime G beş yüz otuz iki modelin desen kilidi bu şekilde kırmış bulunmaktayız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.